Ömer evde misin?
Yoldayım ama beş dakika sonra evdeyim. Ne oldu?
Kapıdan alsana beni. Gidelim sıcak bir şeyler içelim, ben çok bunaldım. Ee, çıkıyorum ben kapıya, görüşürüz.
Hava soğuk değil mi? Sen niye eve girmedin?
E, kahve içeceğim dedim ya. Sen niye geldin?
Benim de bir kahve içesim var. Şöyle abla kardeş yakınlarda bir yere gitsek ya.
Aslında ben bir arkadaşımla program yaptım ya. Ama yarın içeriz. Hadi gir sen içeriye bak, hava çok soğuk.
Sen niye böyle yaptın bize Gülru?
Abla ne olur yapma, lafım sana değil biliyorsun.
Ha bana ha onlara canım. Ha mesele bu değil ki. Ya sen beğensen de beğenmesen de biri kardeşimiz, biri kocam, biri de kaynanam. Ne yapayım? Atayım mı, satayım mı bunları? Hayır, onlar zaten kabahatini biliyor. Sen onları bilmiyor musun kızım? Ha yani nasıl abuk subuk konuştuklarını para pul mevzusu açıldığında. Ya sen nasıl böyle bizi köpek gibi azarlarsın canım?
Abla ben gerçekten senin bu alınganlığından çok yoruldum.
Ben de senin bencilliğinden çok yoruldum Gülru Hanım.
Bencilliğimden mi? Bencilliğimden. Ya sabahtan beri para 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 diye başımın etini yediniz benim.
Yediniz. Yediniz mi dedin sen?
Ya abla ağzımdan öyle çıktı. Lütfen yapma ne olur. Ben seni onlarla aynı kefeye koy...
Ya onlar onlar dediğin bizim ailemiz kızım.
Tamam. Tamam aile. Ben, ben şu an bunu konuşmak istemiyorum. Ben nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum.
Ya şu... Bana bak, sen böyle ablana çemkirip arkanı dönüp gidemezsin Gülru Hanım.
Ya ben gerçekten senin bu alınganlığından boğuldum, boğuldum, gerçekten boğuldum. Onlar her şeyi yapsınlar. Bütün gün para konuşsunlar. Kendilerinden başka kimseyi düşünmesinler ama onlar bencil değil. Her şeye karışsınlar. Tek yaptıkları sadece dedikodu ve açgözlülük. Ama ben tükakayım, öyle mi abla?
Ya sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun kızım? Sen bunları ilk defa mı görüyorsun? Huylarını suylarını hiç bilmiyor musun? Ben onları mı savunuyorum sana? Ben sana...
Daha bu sabah Cihan'ın ölümünü şenliğe çevirdiler. Onların yüzünden ben Gülfem'in karşısında susmak zorunda kaldım. Gülfem bir dünya laf soktu bana, ağzımı açıp tek kelime edemedim.
Ha. Ben anladım senin derdini. Senin derdini anladım ben.
Allah aşkına çarpıtma söylediklerimi ya.
Bu hırsın, bu patlaman yine döndü dolandı, Gülfem'e geldi çattı öyle mi? Yine tek derdin o kadın. Yine Gülfem'den başka hiçbir şey gözün görmüyor. Pardon. Lafımı geri aldım.
Gözünün gördüğü biri daha var. Gülru, şu adamı bile affettim be. Şu Gülfem'i de affetsene. Affet de başka derdimiz kalmasın. Of Allah'ım sen bana sabır ver. Allah'ım sen bana sabır ver. Şu kardeşime de akıl ver ya. Of.
Ay çocuğum anlamıyor musun Türkçe? Geliyorum diyorum işte sana. Şimdi çıktım. Hadi tamam, bay bay. Ee, iyi misin? Hava çok soğuk da.
Soğuk.
Soğuktan gözlerin yaşardı herhalde.
Herhalde.
Neyse yani bence evine git. Yani gerçekten soğuk. İyi geceler.
İyi geceler.
Sana ne? Sana ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.